Değilsin, adama tabisin. Zelil olmuşsun. Ruhun bitmiş. O adam nasıl anlayacak ki? Başka? İnsanlara hitabetlerini kuvvetli olanlar sır saklayamazlar. Hitabeti olmayanlar daha çok sır saklayan tiplerdir. Yani bir şey var, çok ilginçtir. Selahattin abi de demişti. Bizim memlekette diyor alimler var. Kardeş bir tanesi çok alim, çok biliyor ama satışı yok. Ötekisi o kadar bilmiyor, konuşuyor. Şimdi ben de merak ettim. Bu denemeyle binlerce insan denemişim, biliyorum yani. Binlerce derken rastladıklarım. Çok konuşan, çok güzel hakikati nakleden o tipler sır tutamazlar. Konuşamayanlar veya satışları az olanlar sırları çok saklarlar. Konuşan tipler şekille düşünen tiplerdir. Bunlar izahlı ders isterler, misal isterler. Görsellerdir bunlar. İşitseller ise sır tutarlar, düz okurlar, izahı istemezler, sıkılırlar. Bunlar en çok sır tutan tiplerdir. Bunların hizmet çapları dardır. Görsellerin, şekille düşünenlerin mantıkları kuvvetlidir. Çünkü şekille düşünürler. Düşündüklerini şekillendirirler veya şekilleri gördükleri zaman manalandırırlar. İşitseller öyle değildir. İşitseller daha çok içine kapalıdır. Sessizdir böyle. Ama sır tutarlar. Dersi söyleyemiyor, anlatamıyor da sırrı mı anlatacak?